yer altına. <gülüyor> <gülüyor> Bunu diyorum işte. Abi ev havuzlu mu havuzlu? <laughs> kaza kaza Mike burayı var ya bez pis alacağın kazar ha. i̇ki ayda bitirir burayı bak. <laughs> bak böyle de yüzler bak bu tam grep yüzüşü. <laughs> <laughs> Az fazla kulaşatsa kafasını vuracak. <laughs> ha bak buradan bak giriş. şimdi <laughs> <laughs> al, al oğlum adam adam yapımını yapmış bak dümdüz arazi yapıyor bunu oğlum işte. Doğru işte biz de böyle yapacağız abi yayında. <laughs> 14 dakikada yapmış abi. <laughs> Ol, oğlum bak kamerayı kuracağız 7 24 çekim. 3 ayda bitirsek burayı. Bu adam evet. kürek bile kullanmıyor. Sopa ile böyle team ellerine gireceğiz işte. Bak bak. Hansın <laughs> <laughs> ama nasıl yaptı lan burayı? Şöyle düşünsene bizi. <laughs> Şu görüntüye bak. Ama ne güzel yapıyorlar ya. <laughs> bak bu klaf mesela. Şu an Kılaf'ın sahnesini izliyoruz. <laughs> <laughs> Oğlum bu da çok büyük zulüm ya. Oğlum zulümün elif sanat yapıyor. Bir şey söyleyeceğim. Lan bir deprem havuzda depreme <laughs> yakalansın <sonra> ölürsün. <laughs> ha üstünü nasıl kapatmış onu çok merak ediyorum şu an. Spor abi yemin ediyorum bütün ekip var şunu yaptık. 4 ay sonra bir edit gibi gezeriz ha. 4 ay sonra herkes aynı böyle <gülüyor> bakıyor. <gülüyor> Klav ölmüş ama. klav <laughs> <Club> yok. <Club, gülüyor> şur klav şurada bir tane tövbe ya bir taş etrafı yuvarlak sarılmış. <laughs> Dur bakayım oğlum bu, yalnız buradan buraya nasıl çevirdi bu? <gülüyor> <gülüyor> Üstüne bu uğraşı, uğraşı üstü çöküyor amına koyayım. Çok sinir değil mi ya? <laughs> Yalnız resmen zemin bunu yap diye var ha. Evet zemin ne güzel şey olmuş. Ne bu ki, ne bu toprak değil bu abi. Abi galiba kendi kille kaplıyor orayı. Yok oğlum ya kazdığı yer böyle çıkıyordum adamın. Kamerayı da ağaca mı bağladınız? Midem bulandı dönüyor. E dışı bayağı toprak buranın. Üstünü nasıl kapatıyor ya? Bilmiyorum izliyorsun bakalım ne yapacak. Bak bak üşenmeden kırmızı toprak aldı oradan gidecek boyacak onun amına koyun bütün içeriği. Eğer onunla taşıyacaksa onu 6 aya bitirir burayı. Hayır boya için herhalde ya. Yok lan boyamak için baksana. <laughs> Bu arada büyük saygı ha. Ya şu adama büyük saygı duyun yani. Öyle mi yapmış? Adam öyle öyle tente yapıyor şu an çatı yapıyor. Yok lan giriş. Abi yok ya. Kağıdı şu 4000 lira biliyor musun? Ben. Yani. Bak adam duş sistemi yapıyor. <laughs> Geçen gün baktık ya bir tane duş sistemine. O Orada... ya atayım mı? Atsana onu. <laughs> Aa yok. Abi yok yok banlanırız hatırlamıyor musun niye? vardı? evet. Aa, evet. Oğlum sansürü verdi vardı ya Nasıl abi onu? niye ya? Oğlum memesi yoktu kadının ya. O ban, o ban sebebi olmasın? Emin misin bak? Ya atarım. sen at bir şey olmaz at ya. Pipiden ha. gittik bir kez de memeden gideriz ne olmuş? <laughs> <laughs> <Evet. gülüyor> Allah'a emanet. Meme yok meme daha Hızlı, daha hızlı taşınırız abi. Aa <laughs> <laughs> çok iyi taktik lan. Yanlışlı YouTube'a yarak arkadaşlar. Yarak Frenkat'ı bir şey. ya arkadaşlar banlandık ya. Neyse iyi oldu abi en azından evi taşırız. Aleykümselam aleykümselam. Adam shower tank system yaptı. Tank system. Suyu nereden çekiyor acaba ya? Yani? Oğlum adam nerede ya suyu? şimdi bak buradan çamur aldı. bunda farklı renge boyayacak bak orayı. İnanılmaz güzel oldu ya. Şimdi burayı beton görünümlü yapacak. Allah Allah. Ha havuzun içini yapıyormuş. <laughs> Herif SWAT da havuzun içine çamurla <laughs> Dur bakayım başka nereye bağlayacak bunu. Tamam. Su aznesi yapıyor şu an burayı. Orada doluşan su buradan aşağı inecek. Ulan bunlar dünya paraya satılıyor lan böyle hazır çim diye. Oha. Havuzdaki su nasıl bitecek? Abi burası yıkılır. Basar biri oraya mal gibi düşer aşağı yemin ediyorum ya. Derken kendi basarak yapıyormuş. Ortayı da açık bıraktı ışık girsin diye. Üstünü kapatıyor. Abi yok böyle bir şey ya. Helal olsun lan bu adamlara. Ne yaptın lan? Nasıl ya? <laughs> ha, at at diyorum, hazır mısın? At, at. At. Çok güzel yaptı be. Vent yaptı herif, bak şimdi su kanalından çekecek onu. <laughs> herif impostor abi. Çekimler falan Nasıl da suyun içine kamera koymuş. Bak böyle yol yapa yapa gidecek işte, küçüklü büyüklü bambularla kuruttun lan doğayı kuruttun. Zaten bir damla su akıyordu oradan. Yalan ya arkadan hortum bağlıyorlar buraya amına koyayım. Hızlandırılmış şey, o yüzden kapat. Adam dekor yaptı duvarın içine yani. ya. herif doğayı katletti ya. ya. Keko unutmuş bunu sabah bir geliyor buralardan sok. <laughs> Artık tepeden çatıdan atlar. İşte bak böyle bir yer yapacaksın kendi emeğinle. Sonra kız arkadaşına burada evlilik teklif edeceksin. Ama yukarıdan aşağı atacaksın onu. O küçük delikten götüreceğim böyle romantik romantik yürürken fık diye bente gidecek o. Zaten suyun içine direkt. Müthiş yaptı herif ya. Keyfe bakar mısın? Kurgu abi ateşi nereden buldun? Kurgu abi çakma var lan İnanılmaz. Şimdi bir de... <laughs> <me> <laughs> o kadar yapıyor göt kadar yerde yüzüyor. Dur lan meme var mı ona bakayım de. Baktım da ben yok gibi ya. Yok meme burada meme olmaz oğlum böyle bir sitede.